Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz harikayız. Beni özlediniz mi? <laughs> Umarım özlemişsinizdir. Ben sizi çok özledim. Birkaç gündür video atmıyorum. Bunun da açıklamasını yapmıştım zaten. Uzun süre ayrı kalamadım. Kalamadım derken aslında çok kısıtlı şeylerde, hmm, imkanlarla şu anda video çekiyorum. Çünkü sabah Tutku'ya telefon bir geçiyor. Akşam dörde kadar Tutku'nun elinde telefon. Dolayısıyla telefon benim elime neredeyse hiç geçmiyor. Ondan sonraki kalan zamanlarda da ödevler var. Ödevlerini yapıyor. Yani telefonda ödev atıyor öğretmenler. Ödevlerini yapıyor vesaire. Dolayısıyla telefon benim elime neredeyse hiç geçmiyor. Bu biraz talihsizlik oldu aslında. Tam da yani kanalın tam böyle atağa geçme sürecindeyim gibi bir şeylerdeydim ama maalesef bu canlı dersler işimi sekteye koydu. Neyse arkadaşlar, ben yine de elimden geleni yapıp video çekmeye çalışacağım. Kanalı boş bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz de lütfen rica ediyorum, bana destek olmak için lütfen videoların altına çok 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 yorum yapın. Yorumlarınıza çok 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 ihtiyacım var. YouTube kanalının algoritmasının istediği tek şey videonun altında etkileşim görmek. Beğenidir, dislike'dır, yorumdur, yorum, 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 yorum. Bunlar çok önemli. Yani bir kişi en az on tane yorum yapsa, ne yazdığı bir önemi yok yani. Emoji falan değil de böyle gelişi güzel de olsa bir şeyler yazması çok çok önemli. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok etkileşim olur. Ne kadar etkileşim olursa üst sıralara çıkar. Kanal üst sıralara çıkarsa o kadar büyür. Ve ne kadar büyürse, kanal ne kadar büyürse motivasyonumuz artar. Motivasyon arttıkça da daha güzel, daha kaliteli, daha faydalı içeriklerle sizlerin karşınızda olurum güzellerim. Neyse, geçen gün kestane toplamaya gidince ben yosun toplamıştım. Bunu size zaten göstermiştim. Yosunu bir tane videoda izledim. Yosundan menekşe üretimi yapmıştı videodaki şahıs. Ben de öyle bir şey yapabileceğimi düşündüm ve hemen yosunları görür görmez topladım, aldım, geldim arkadaşlar. Taşların üzerinden topladım. Bunu bir de soran arkadaşlarımız olmuş, izleyicilerimiz olmuş. Yani yosunu nereden topladım, ormanda nereden topladım diyerek.
Söylüyorum arkadaşlar. Taşların üzerine sarmıştı ormanda. Bildiğimiz bayağı normal bir ormanda taşların üzerine sarmıştı. Ağaçların üzerine saran yosunlardan da olur. Onlardan toplayıp aldım getirdim. Deniz yosunu olmaz arkadaşlar. Olmaz dediğim yani o tuzu çektiği için yosun, yosun çeken bir şey biliyorsunuz. Sünger gibi bir şey. Tuzu çektiği için onu arındırmak çok zor. O yüzden deniz yosunu biraz sıkıntılı yani. Olmayabilir. O yüzden deniz yosunu hiç düşünmeyin bile. Orman yosunu önemli. Bir de bu orman yosununun içinde bakteri olma ihtimali varmış. Bunu da dezenfekte etmek gerekiyormuş. Biraz araştırdım ne yapabilirim diye. Ve bunun sirkeyle dezenfekte edileceğini öğrendim. on dakika sirkeli suda beklettim. Ondan sonra güzelce yıkadım, süzdürdüm, güzelce sıktım elimle. Aslında kurutsaydım iyi olurdu ama hava bugünlerde biraz bozuk. O yüzden kurutamadım. Şu anda nemli ama sadece nemli sıktım. Sünger gibi zaten sıkınca nemli bir sünger, süngerimsi bir madde oluşuyor. Biliyorsunuz bu yosundan teraryum yapıyorlar. Çok güzel, harika teraryumlar oluyor. İnternetten bakabilirsiniz teraryum ne olduğunu bilmiyorsanız eğer. Yani ormanın birebir evde yaşıyoruz. Şu yosunun güzelliğine bakar mısınız? Yemyeşil, böyle yani ağaç gibi harika bir şey. Gerçekten ben daha önce hiç dikkatimi çekmemişti. Orman bir köyünde doğmuş büyümüş bir insan olarak hiç böyle şeyler dikkatimi çekmemişti. Ama insan işte gördükçe, öğrendikçe, yaşadıkça doğayı daha iyi keşfediyor. Dediğim gibi menekşe yapraklarını çoğaltma yöntemini fazla fazla deneyeceğim. Farklı farklı. Menekşe yapraklarını aslında ben her türlü tutturabiliyorum. Yani her türlü dediğim şöyle. Şimdi ben kendi yöntemimle diktiğim zaman sadece bir yüzde yirmilik bir fire veriyorum. yüzde sekseni kesin tutuyor. Yani yapraklar güzelse, sağlamsa, sağlıklıysa yüzde yüz tutma ihtimali bile yüksek. Ama bazı arkadaşlarımız, bazı takipçilerimiz, bazı izlediğim, gördüğüm, anladığım kadarıyla birçok insan tutturamıyoruz. İşte çürüyor, olmuyor, elimden olmuyor gibisinden söylemlerde bulunuyorlar. Bunun, buna istinaden ben de farklı farklı denemeler yapıyorum. Biliyorsunuz çekiliş yapraklarını dikmiştim sera yöntemiyle. Sera yöntemini de ben başka yerlerden görmüştüm. Daha önce hiç denememiştim. Hiç memnun kalmadım açıkçası. Yani sera yönteminde dört buçuk ay oldu. Yapraklar eridi. Daha bebek vermemişlerdi. Geçen gün dediğim işte on on beş gün önce ben kapaklarını açtım. Bir daha kapatmadım. Kapaklarını açtığım için şu anda sağlıklı kalan yapraklar bebek vermeye başladı arkadaşlar. <laughs> İlanen duyurulur. Çekiliş menekşeleri bebek vermeye başladı. İlk yaprak, ilk bebek yüzünü gösterdi. Nihayet, nihayet. Bakalım Önümüzdeki süreçte nasıl olacak? Büyümeleri, gelişmeleri, gelişim süreçleri nasıl olacak? Olursa da olur, olmazsa da çok önemli değil. Biliyorsunuz yedek menekşe yaprakları da diktim. Bir şekilde onları halledip sizlere, yani o kazanan talihlilere, daha henüz kazanan tabii ki belli değil ama çekiliş yapacağız biliyorsunuz. Kazanan talihlilere yerine ulaştırmak için elimden geleni yapacağım yani. Sözümden dönmüş değilim. Kesinlikle unutmuş da değilim. Aklımın bir köşesinde sürekli var zaten. Onu yapmak için elimden geleni yapacağım. Her neyse, şimdi ben bu yosunu dediğim gibi yıkadım, arındırdım, sıktım güzelce. Nemli zaten. İçine perlit karıştırdım. Hafiften şöyle perlit karıştırdım. O gördüğüm, izlediğim videoda da böyleydi. Perlit karıştırdım. Biliyorsunuz perlit ve yosun su tutma özelliği çok yüksek şeyler, maddeler. O yüzden biz bunu sulama yapmayacağız. Sadece şunun içine ben bir su doldurdum. Bu boşalan bir deterjan şeyim, spreyim. Su doldurdum. <clears throat> Temiz bir deterjan kabı. Çok önceden yıkadım, koymuştum ben bir yere. Sadece püskürtme yapacağım bir iki kere, o kadar. Yani sulamaya çok dikkat ediyoruz. Hatta çok az suluyoruz. Bu kapağı da ben kapatmayacağım. Biliyorsunuz sera yönteminden memnun kalmamıştım. O yüzden kapağı kapatmayı düşünmüyorum. Bunu ben sadece buna dikmemin sebebi bu şekilde bir kap, başka bir kabım yoktu şey açısından, dikim açısından. O yüzden <clears throat> buna dikeceğim. Bu benim çok önceden böyle kenara koyduğum, lazım olur diye, bir şeyler yaparım diye koyduğum bir kap. O yüzden buna dikiyorum. Yani şu kapağı kapatmak gibi bir şeyim yok. Amacım yok. Her neyse arkadaşlar. Şimdi şurada da yapraklarımız var. Bir sürü yaprak. Yap-, menekşelerimden budadım, sağlıklı yapraklarından. Sadece deneme amaçlı yaptığım için çok önemli değil yani hangi menekşeden aldığım ya da almadığım. Sadece sık olanlardan bir iki tane budadım işte. Bir de şöyle bir şey var, kalp şekli. Çok güzel değil mi? Buna bayıldım. Aslında bu en dış yaprak. Yani tutup tutmayacağı şey, yani tutmayacağından eminim de aslında atmaya kıyamadım. Bunu da deneyeceğim. Dikeceğim zaten, ne olacak ki yani. Şimdi ben perlitle yosunu güzelce karıştırdım. Perlit zaten hemen altına indi, yosun üstünde. Bu yaprakları ben kesmedim. Özellikle söylüyorum, kesmedim. Kesmeyi düşünmüyorum. Şöyle sıralayacağım. Bu şekilde daha amacına ulaştığını, daha güzel, verimli olduğunu düşünüyorum. Yani kendi denemelerimden söylüyorum. Sadece tutturacağım için. Bakalım işte. Bu nasıl olacak bilmiyoruz. Şimdi dikime geçelim. Zaten kapağını kapatmayacağım için sadece sıralayacağım arkadaşlar.
Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Belki de yapraklarımız boşa gidecek. Bilemiyorum. Ama denemeye değer. Denemeden hiçbir şey olmaz değil mi? Eğer faydasını görürsem başka insanlara da şey olmuş olur. Bir ışık tutmuş olurum. Şöyle kenarlardan sıralıyorum. Sizin de böyle kabınız varsa ve yosuna da ulaşma imkanınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii önce beni bir <laughs> takip edin. Bir bakın bakalım oluyor mu olmuyor mu? Ondan sonra denemenizi yaparsınız. Şu güzelim kalbimizi de dikelim. Sonrasında su fışkırı, su püskürteceğim. Bakalım olacak mı? Yalnız görüntü muazzam güzel oldu. Çok güzel oldu. Yani o yosun müthiş güzel duruyor ya, yemyeşil. <laughs>
Sanki çimene dikmişsin gibi.
Evet, çimene dikmişim gibi oldu aynı. Çok şeyi çok yüzeysel yaptım. Yani çok az koydum. Yosunu da şeyi de, perliti de çok derin değil. O yüzden yani dibine kadar da şey yapsam önemli değil. Yapraklar zaten çok dibe gidemiyor. Çünkü çok yüzeysel yaptım şeyi. Yosunla perliti. Çok az. Derin değil. Yaklaşık bir iki santim var yok o civarda. Yani yapraklar isteseler de çok derine gidemiyorlar. Şimdi buna güzelce bir sprey sıkalım. Su sıkalım yani. iki, iki, üç o şekilde. Bakalım.
Tamamdır. Fazla sıkmayacağım. Çünkü dediğim gibi yosunun ve perlitin su tutma özelliği çok yüksek. O yüzden yapraklar çürüyebilir. Bir süre zaten sulamam diye düşünüyorum. Zaten kapağını da kapatmayacağım için çürüme olasılığı daha da düşük olacak. Bakalım nasıl olacak. Yalnız görüntü muazzam, size göstereceğim şimdi zaten. Sünger gibi bir şey olduğu için yosun yapraklar sabit durmuyor. Göreceğiz bakalım sonuç ne olacak. Şimdi size yakından da göstereceğim. Ondan sonra bunu aydınlık ama güneş görmeyen bir odaya koyacağım. Aydınlık ve güneş görmeyen. Diğer oda benim hiç güneş görmüyor ama çok aydınlık. Oraya koyacağım. Ve gelişim sürecini hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl olacak. Şimdi bunu şimdi bunu size göstereyim. Ondan sonra başka şey de göstereceğim. Bu arada o çekiliş menekşelerinin o çıkan bebekleri de gidişat ne olur bilmiyorum. Hafiften sadece kafalarını göstermişler. Bir tanesi göstermiş. Onu da ileriki, ilerleyen süreçlerde eğer büyürlerse çekeceğim tabii, videoya ekleyeceğim. Videolara ekleyeceğim. <laughs> Tabii video çekebilirsem. Dediğim gibi Tutku'nun canlı dersleri dolayısıyla video çekmem biraz sekteye uğradı. Umarım, umarım, umarım bir an önce okullar açılır ve bu süreçten kurtuluruz ve yani tamamen bu biraz da işte dediğim gibi maddi olanaksızlıklarla alakalı şeyler. Gördüğünüz gibi harika bir rengi var yosunun. Çimene dikmiş gibi oldu aynı. Çok bayıldım ben bu yosuna. Eğer bebek de verirlerse, yani öyle ümit ediyorum. Çok güzel bir ahenk olacak. Renk çünkü muazzam yani. Bayıldım ben buna. Bakalım ilerleyen süreçlerde göreceğiz nasıl olacak. Bir de Tutku şu sarmaşıktan istiyordu. Şu sarmaşıktan kendi odasını istiyordu. Bu sarmaşık salon sarmaşığı. Gördüğünüz gibi uzuyor. Videolarımda görmüşsünüzdür zaten. Bu yapay değil, gerçek sarmaşık. Salon sarmaşığı. Bu salon sarmaşığı küfü engelliyormuş. Yani ortamdaki nemi çektiği için küf oluşumunu, o Nemden oluşan bakteri oluşumunu engelliyormuş bu çiçek duyduğuma göre. Ne kadar doğru bilemiyorum ama tahminimce doğrudur diye düşünüyorum. Çünkü çok canlı duruyor ve su ihtiyacı çok az oluyor. Ortamdaki nemden faydalanmasa bu kadar canlı olmaz diye düşünüyorum. Bu çok bakımı kolay, zahmetsiz, kaprissiz, çok güzel bir çiçek. Ben bunu çok seviyorum. Çiçek açmıyor ama yaprakları yeşil, harika. Salon sarmaşığı. Yani bakımı çok kolay. Hani susuz kalırsa su istemiyor. Su verirsen çürüme, çürümüyor. Güneş aramıyor. Kesinlikle zaten güneşi sevmiyor. Bol aydınlık, göl şey, güneş olmayan bol aydınlık yerleri daha çok seviyor. Güneş kesinlikle sevmiyor. O yüzden Tutku kendi odasına böyle bir şey dikmemi istedi. Ben de diktim şöyle bir saksıya. Bayağı da dal büyükmüş. Aslında yanlış dalı kesmişim. Küçük bir dal dikecektim ama yanlış dalı kestiğim için bayağı zor çıkarttım. Şimdi bunu nasıl ta- takacağız bilmiyorum. Kocaman bir sarmaşığı olacak Tutku'nun. <laughs> Sonrasında bakalım göreceğiz Tutku'nun sarmaşığı nasıl olacak. Evet canlarım, güzellerim. Bugünkü videomuzun konusu yosuna yaprak, menekşe yaprağı dikmekti. Dediğim gibi lütfen destek olmak için çok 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 yorum yapın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalın büyümesi tamamen size bağlı. Güzel içeriklerin gelmesi için motivasyon amaçlı lütfen çok çok yorum yapın. Kanal büyüsün. Büyüdükçe kocaman bir aile olalım ve daha güzel içeriklerle sizin karşınızda olayım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.